Herkese merhabalar, ben Ataberk. Şimdi sizlerle Piano Tiles oynuyoruz. Büyük bir refleks oyunu olduğunu söylediler. Ben de merak ettim, bir deneyeyim dedim. Piano tuşlarına basar gibi hızlı bir şekilde geçen siyah tuşlarımı ne basıyormuşuz herhalde. Şimdi oynayıp göreceğiz. Bir de uzun zamandır video yükleyemiyorum. Çünkü bilgisayarda bir sorun çıktı, render sorunu. Ya program hata verip duruyor, desteklenmeyen biçim diye. O yüzden video yükleyemedim son zamanlarda. Ben de başka bir şekilde çözdüm yöntemi. Fakat ya sorunu başka bir şekilde çözdüm fakat artık çok geçti, videoları silmiştim. Evet, başlayalım biz oyuna. İlk olarak klasikten başlayalım. Anam. <laughs> Dur. O yaptım. Ne? Oyun sonu mu diyeceğiz illa? Ah. <laughs> Of, olmuyor lan. Oo. Yaptım. Rekor kırdım. Oo, alışınca yapılıyor ya. Oo. Ah, oldu. Anam. <laughs> Ah, orada para veriyor bize herhalde. Ha. Şimdi şu sağ altta gördüğünüz 78 bizim paramız olsa gerek. Bölümlerde yandığımızda şey oluyor. Oha, çok iyi. Lan. Ya. Bölümlerde yandığımızda hani oyna yazıyor ya 200. 200 puanla devam edebiliyormuşuz. Yani 200 tane puanımızı harcıyor. Rekor kırdığımızda da her kırdığımızda 2 kat puan veriyor gördüğüm kadarıyla.
Oha yapıyorum. Ay düşüyor. Abi. Dur yapacağım ben bu oyunu. Abi sınıfta bir çocuk var. Deli gibi yapıyor ya. O ne öyle? Pop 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 pop. Alışmış. Dur lan ben de yapıyorum valla. Anam. Dur lan alıştım valla. Ay, yanıyordum. Ha yapıyorum. Çüş lan. Kendime inanamıyorum. <laughs> Hayır, hayır. Ya yap şunu. Bana ne? Abi o kadar ilerlemiştim. Oha. Yalnız bunu ben yapmıyorum. Lan çok iyi. Kendisi yaptı bana verdi. <laughs> Ama bok etmeyeyim de ben de. Oo yanıyordum. Asiktir. Ya. Bir dakika ya. Bir şey deneyeceğim. Olmaz mı böyle? Evet, paramız 363. 363. 373. 373. Ya buldum. Seni buldum dostum. Tamam süper valla. Kapat şimdi. <laughs> O süper. Daha yukarı yok mu? 105 nota çıkıyor en fazla herhalde otomatik olarak. Niye 107? Onu anlamadım ha. Oha ciddi misin? Tam bir kazma gibiydim. <laughs> Yavaş alışamadım hani çok ustayım ya hani. Hıp hızlılara alışık. <laughs> Oyuna daha yeni başladım ha. <laughs> Kendime inanamıyorum harbiden ha. Wow. Ah! Oo, ben böyle böyle milyon yaparım abi. Yok lan, sıkılırım gerçi o zaman da. Wow. Ya. Çüş lan, 2600 istedi. Aa, ne oluyor? Ana, daha fazla olmuyor mu? Oo, 195 oluyor. Herhalde bir süre sonra <laughs> dur artık diyor. Ha, skorumuz ne kadar büyük olursa başlangıç bonusları o kadar büyük oluyor demek. Başlayalım. Bu arada bir sürü mod vardı herhalde. Ben onlara bakmadım ha. Yanınca onlara da bakayım. Düşüyorum. Düşmedim. Telefonu hunharca hunharca basıyorum. Okulları doldurduk. Neyse dur. Zamana karşı. Niye? Niye mailim isteyip durdu ki? Çok hızlıyım. Ne oluyor lan? Rekabetçi hızlı oyun. Normal. Bu ne ki? Normal. Böyle oyuna odaklanınca böyle beynin dönüyor, böyle akıp gidiyor. Çok değişik bir his. Deneyin. Olmadı. Hız arttırma modu mu? Yenilemeliye baktık mı az önce?
Oha çok güzel. Çık ya çık çık. Rekabetçi. Biraz daha da ne var? Reklam seçenekleri, lider tablosu, şarkılar. Aa. Ana ne güzel. Jingle Bells'i çalmak istiyorum ben. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way. Dın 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 dın. Biraz sonra rekabetçiyi de deneyeceğiz. Sesini açmak için yandım. Ama uymuyor şarkı tam böyle. Neyse boş ver. Arada duruyorum öyle de olmuyor. <laughs> Ses. Daktilo piano. Piano güzel. Tema. Aa. Aa çok şirin. Hepsi olsun. Maksimum diyor. Tamam boş ver gerisini geri dönelim. Rekabetçi oynayalım. Bu arada param çok az olunca. Bomba. Bomba ne? Aa. <laughs> Aa çok şirin oldu yalnız ha, rengarenk. Rengarenk. Rengarenk ya. Ne oldu lan? <laughs> Basıp basmak tereddüt ettim böyle biraz. Ona basmıyordu yani, onu anladım. Diyorum üstünde kuru kafa var, ne oluyor? Hoppa. Dur diğerlerini deneyelim. Kaç tane var? Ona bir sürü var lan, ne güzel. Yıldırım. Yıldırım ne alaka oğlum, ne olabilir? What the fuck? <laughs> Dur lan. Bir şey göremiyorum. Hadi dur. Ezberleyeceğiz herhalde tam öyle kapanırken. Ekranda geçenleri ezberleyeceğiz. Ya bana ne ya, çok saçma. Çift. Kesin bunda da iki tane gelecek. İki tane gelecek. Anam, anam, anam.
Bir dakika. Ben hemen geleceğim. Kusura bakmayın, acil bir şey yapmam gerekti. <laughs> Umarım ekrana parmak basış böyle yumruk atışım duyulmuyordur. Çünkü ekrana hunharca dokunuyorum. Oo! <laughs> Yapıyorum. Ne oluyor lan? <laughs> Bir an böyle <laughs> insanlıktan çıktım. Çift tabaka. Ne oluyor lan? Aa. Amaç neydi? <laughs> Anladım. Çift kez basacakmışız ona. Tamam da sorun yok ya. Dun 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 dun. Jingle bells, jingle bells. <clears throat> Oha sesim. Sesim çok güzel. Çık bundan da rekabetçi artı siz. Wow. Güzelmiş. Abi, yanıyorum. Ne oldu? Bana ne? Bana ne? Orada bir şey olmadı. Yanlışlık olmadı. Çok güzel gidiyordu. Ama gitmiyormuş. <laughs> Çıkış. Rekabetçi, rekabetçi. Deprem, bulut, bir sürü şey var daha ya. Kararsız mı?
Dur lan. Kaçırdım. Buradan ne değişiyor? Bir şey fark edemedim ben. Biz normal moda girmemişiz umarım. Kararsız modundayız, evet. Dur yavaş yapalım, ne oluyor? Valla ben buradan ekrana odaklandığım için hiçbir şey göremiyorum. Yani yavaşladı mı? Gözüm bozulacak lan. Bir dakika. Bir an yavaşladı sanki, dur. Buradan çıkalım. Hiçbir şey yok burada. Ne varsa yazın artık. <laughs> Kararsız da ne oluyor bilmiyorum ama yazarsınız umarım. Nereye girdiğim hakkında da bir fikrim yok. Bir şeye tıkladım ama oradan. Anam ne oluyor? Ya bu ne ya? Ha, çok güzel. Ha, hep böyle olsun. <laughs> Ya bana ne? Çık çık çık. İğrenç. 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 Kararsız döner. Ha, dönere girmişiz. Deprem. Yok artık. Ve sallanacak, saçma sapan şeyler olacak. What? Bir an açık mavi olunca tıklanmayacak sandım. Anam. Ya. Bir daha oynayacağım. Bana ne? Hop, yanıyordum lan. Çek çek çek. Rekabetçi. Bulutlu. Al işte. Dur lan, göremem. Çüş. Çek lan. Yapıyorum.
Olmadı. Neyse. Taşınmak. Umarım değiştirmiyordur yer. Yok artık. Oho, onu bir de yakalayacak mıyız? Gel bakayım. Anam bastım. Obo olmadı. Çık çık çık. Değiştirmekle taşınmak arasında ne fark var? Bir dakika, bu aynı mod. Yanlışlıkla yanlış şekilde tıklamışım. Yanlışlıkla yanlış şekilde tıklamışım. Değiştirmek son mod. Hadi aynı şarkıdan sıkıldım. Olmadı. <laughs> Bayağı fark varmış yani. Ya oho, çok zor abi. Faker. <laughs> Ama <laughs> abi daha sonra kardeşim. Yapmadı. Daha sonra. Korkuyorum <laughs> ya. Olmaz ki, bu mod çok zor. Düşünüyor insan ne zaman değiştirecek. <laughs> Ya bırak ya. Karıştırma. Ciddi misin? Ben oraya mı tıkladım şimdi? Bildiğimiz karıştırmaya tıkladım ben. Hediye kutusu ne oluyor ya? Hediye kutusundan yapamıyorum bence. Bir dakika, ne diyor? iPhone 6. Boş ver. Oo, başla bakalım. Şimdi size bir Jingle Bells'i düzgün bir şekilde çalayım. Jingle Bells söyleyeyim. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Bir tek burasını biliyorum zaten. <laughs> Hadi bakalım. Dın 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 dın.
Daha hızlanmıyor mu yoksa hızlanıyor mu? Çüş, bulanmaya başladı iyice bunlar. Gözümü hissetmiyorum. Oyna. Asla bitirme oyunu. O yeni rekor gelecek. Ya abi. Oh son. Son hakkım herhalde. As ya. Evet. Yeni rekor. Bakın şimdi 267'den başlıyor. Dur lan, ha, ben basıyorum sandım bir an. <laughs> Diyorum ne oluyor? O 267'den başlarsan çok rahat kırarım ben ya rekor falan. Dan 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 dan. Ya. Ya üf. Ya basamadım. <laughs> O yeni rekor gelecek. Az. Olamaz son şansım. O anam. Sonuncusu gitti. Bir daha hızlı oynayalım bakalım. Sen buna daha hızlı demişsin ama bu yine aynı gibi. Değilmiş. Dın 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 dın.
Acayip basit ya. Ekrana yalnız sallamasyon bastım, o kadar ilerleyeceğimi de bilmiyordum. Oh, come on. <laughs> Evet. Bir de şöyle de. We wish you Merry Christmas. Şöyle deneyeceğim. Ama piyano olmazsa da şey olmaz. Sesi böyle güzel çıkmaz. Şarkının sesi. Bir de daktilo deneyelim. Biraz daha. Evet. Ha, bildiğimiz normal daktilo sesi. Tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır tıkır, başka bir şey yok. Acaba dünya rekoru kaçtır ki ya? Böyle 1000 falan yapan var mıdır? Hilesiz. Ha, hile yaptım. Oo. Alışmıştım böyle sağ sol sağ sol. Gitti son anda. Au. O olamaz. Son hakkım. Acaba yeni rekoru geçer miyim ki ya? Geçeceğim. Geçemeyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.